Anne, bunu yıkadın değil mi?
Yok oğlum, unuttum onu.
Hii! Virüs var mıdır acaba?
Yani yoktur herhalde. Bir elini yıka yine de istersen.
Sanki bir halsizlik bastı ya. Virüs yüzünden desem 6 aydır da dışarıya çıkmıyorum. Hii! Hepsi senin yüzünden. Şimdi seni yok edeceğim. Ama çok yorgunum, çok halsizim. Biraz dinlenmem lazım. Fark ettiniz mi? Öksürdüm.
Sabahtan beri buzlu suyu tepene dikersen öksürürsün tabii.
Bana hiç inanmıyorsunuz ama size bir tavsiye. Benden uzak durun. Benim ateşim var mı ya? Dur bir bakayım. Aa! Anne!
Oğlum ne oldu?
Sanırım sona geldik. Halsizlik, öksürük derken şimdi de ateşim var. Cayır cayır yanıyorum. Elimi değdiremedim. Hepsi o maden suyunun yüzünden.
Allah Allah. Gel bakayım. Oğlum, alnın çok
Evet, biliyordum. Hastalığı kaptım. Uzak durun benden, size de bulaşmasın.
soğuk. Alnın çok soğuk. Hiçbir şeyin yok.
Aa! İşte bu sefer sona geldik. Anne, seni çok sevdiğimi unutma.
Ne oldu oğlum?
Tüm belirtiler yavaş yavaş ortaya çıktı ve bunun farkındasın.
Ya.
Bir tek belirti kalmıştı, o da bugün ortaya çıktı. Hakkınızı helal edin.
Ne belirtisi yine?
Tat alamıyorum. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Evet oğlum, biliyorum.
Ne anlama geliyor?
Tuzu katmayı unuttuğum anlamına geliyor. Gerizekalı çocuk. Gereksiz heyecan yaratma burada. Kalk tuzu getir de dökelim.